Şimdi Capcut. Capcut. Bu yaptığın şerefsizliktir. Şu kabloyu Şimdi bu a**ın uygulaması ne yaptı? Düşünün bakalım. Şimdi ben introyu nasıl yapacağım? Bana açıklar mısın? Baş. Şimdi şu efekt paralı olmuş ama diyeyim. Ben de bu parayı nah veririm. Ama uygulaması para göz ya. Allah belanı vermiyor aman ya. Ee, nasıl giriş yapıyorduk? Ee, e, selamlar YouTube. Ben Atakan. Ee, bugün sizlerle birlikte e, Ultra Kill oynuyoruz. Aynen öyle. Üstünden bayağı bir zaman geçti. Ara vermiştik zaten. Artık atayım yani, bir an önce de bitsin. Başka bir şeyler buluruz ha. Bunu şerefine ilk önce like atın. Ondan sonra abone olun. Öyle miydi? Neyse. Haydi baş. Şakaydı. Tabii ki de hep Ultra Kill gelmeyecek. Başka şeyler de çekeceğiz. Aslında Geometry Dash çekecektim. Evet, Demon serisinin devamına çekiyoruz. En son Future Funk'ı bitirmiştik ve şimdi sırada Insane Demon olan, hatta biraz sonra introdan sonra bölümü açıklayacağım. Bugünkü bölümümüz Minecraft. Tabii ki de sizi kandırdım. Gene. Ama nasıl inandınız? Yani kanalda sadece Geometry Dash ve Ultra Kill videosu olmayacak. Başka şeyler de olacak. Zıpkıt Geometry Dash çekemem ve de daha şu anki Insane Demon'u bitiremedim. Tabii oynama, Geometry Dash oynamaya çok vakit bulamadığımdan dolayı da. Şöyle diyeyim. Bir ya da iki hafta içerisinde bitireceğime eminim. Zaten çok az bir şey kaldı.
Ondan sonra on beş gün tatilde de Kataklizmi bitiririm. En iyi zaman o. Annem rahat bırakmadığı için reaksiyonu on beş gün tatilde yapmak daha mantıklı bence. Okul falan yok, etüt falan yok. İlk hafta yani ilk hafta bitirmem lazım. Evet abi, ikinci hafta da etütün olmadığı vakitler de var da. Ne yapacağız? En son Minecraft speedrun yapmıştım. Yani en sonki Minecraft oynadığım speedrun değildi de. Bir speedrun denemesi, denemesi yaptık denirse. Ama speedrun denemeyeceğim. Ha, ben SlowRun diye düşünmüştüm de iki kayıt çektim. İki kaydı da hiç sevmedim. O yüzden vazgeçtim. kırk dakika çöp oldu. Hatta bazı şeyler falan bir saat diyelim ona. Yuvarlasak. Mikrofon sattı. Ve iyi ki de videonun girişinde fark ettim. Şimdi ne diyorduk? Ha, speedrun. Bu speedrun yaptığım şey mi? Büyük ihtimalle o. Kontrol etmeyeceğim. Şimdi Minecraft oyunu bitirme cız, cızık bir. Şöyle diyeyim. Oyuna başlayacağım. Normal kasılacağım. Bitireceğim. Ay, bitirmeye çalışacağım tek videoda. Ölürsem kayıt biter. Ölmezsem oyunu biterse kayıt biter. Speedrun yapma hedefim vardı. SlowRun olurdu o. Öyle bir şey düşündüm de bence bu daha mantıklı. Böyle yarım zaten videonun otuz dakikasında başıboş gezerim. beş dakikasında da anca bazı şeyler yapardım. O da videoda yedi dakika olurdu. Böylesi daha iyi. Hadi başlayalım. Şöyle kendimi hazır edeyim. Oyun büyüklensin hemen. İnşallah mikrofon da satmaz. Şu ses kartı çok sıkıntı yapıyor ya. Ya bataryalı ses kartı mı olur ya? Yani. Sırf bundan dolayı kulaklık mikrofonu ve kamera mikrofonu kapatıyorum çünkü ne oluyor? Bunu tekrar açmam lazım. Açmıyorum. Ana şey ya bu. Ve kumlu inşallah çöl değildir diyeceğim de bu var. He, tabii ki. O zaman bir köy arayalım, belki vardır. Bilgisayar, senden çok özür diliyorum. Beni affet. Acı çekeceksin.
Bilgisayar bir süre sonra kafayı yer. Ben de şu çanklar yüklenene kadar hitbox'ları açayım, işe yarar. Kasılayım ben de. Oyunu bitireceğiz lazım. Zaten kömürü maden kasarken alacağım. Bu kadar yeter, beş tane. Zaten hızlı bir başlangıç yapacağız. Köy bulabilirsem çok iyi olur. Hemen hızlıca demir kazma yaparım, işimi görür. Ondan sonra elmas bulurum. Sonra da oyunu bitirmece. Evet, Minecraft bu kadar geniş açıyla görmeye alışık değilim ve batık var şurada. Tam şurada. Tam şurada. Ondan sonra ikinci batık ve ooo, iyi ki çankları açmışım ha. Köy yok. Onu söyleyebilirim. O zaman bir tekne yapalım. İleride lazım olacak zaten. Ana monument var lan burada. Ha, iyi. Ya aslında köy bulsaydık ben demir alırdım. Oradan kova yapardım. Bir de demir kazma. Yani olursa ana Badlands var. Vay be. Yani altın derdi kalmadı aslında. He, Badlands'ten a- altın kasarım ben. Unbreaking var bunda. Kağıt. Ne olur ne olmaz alayım. Sanırsam bu bu kadar ya. İki tane sandık yok bunda. Oyunda acı çekiyor. Bir an önce oyun acı çekmiyor. Benim bilgisayar şu an can çekişiyor.
Demir bulursam bir de süt bulursam Honeymoon'a dalmaya gideceğim. Öyle bir çılgınlık yapmayı düşünüyorum. Oyun çökme. Ah. Bilgisayar da dayan. Dayan. Hala ortalıkta köy yok. Değil mi? Köy yok. Akşam oluyor. Yatağım yok. Koyun lazım. Of. Hadi belki köy bulurum umuduyla açmıştım da. Şu an bilgisayar yok. Yok. altmış dörde otuz ama üç gigabayt RAM diyor. Hey, kesin üç gigabayt. Şu anda bilgisayar yok. Hadi şunu on chunk yapayım. Şuraya gideceğim. Eğer elmas bulursak, aman elmas demişim keşke. Demir bulursak ama altı tane olacak. beş tane olursa yapmam. Ne oluyor lan? Yoksa benim batık bu muydu? Of, yirmi yapıyorum ben bunu. yirmiye dayanır artık. Yok, benim buldum bu değil. Ben batıkların mekanı buldum bildiğin. Burada bir bokluk var. Bir şey bulacağız. Burada kesin iki sandık var. Kesin. Aa, suspicious. Oo. Balta gel. Kapı. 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 Heh. Aa, gömü bulduk. Hmm, yıkık portal herhalde bunun ilerisindeydi. Değil mi? Evet, bak şuraya. Saat ve gene gömü. Kitap, belki ticarete gireriz. Başka bir sandık. Oo, trim bulduk da bir işime yaramayacak. Alayım yine de. Anan. Of.
Ee, kaybolma laneti koymaz. Zaten ölünce bölüm bitecek. Hatta direkt video bitecek. Bunu alamıyoruz. Bu kadar. Şu an en ufak koyunu öldürmem lazım. Farklı renklerde çıkabilir. Şansımı arttırmak istiyorum. Acilen yatmam lazım. Savunurum ama yemeğim yok. Ben de havuç yiyeyim, ne yapalım. Ah, keşke daha başka bir şey isteseydim. Konuşmadı, konuşamadım. Keşke başka bir şey isteseymişim. Eh. Nerede? Şurada. Çabuk. Köye gideyim, beleş ev zaten. Orada kurulmak en mantıklısı. Köy falan buluruz diyecekti. Aa, dur yolu açalım. Köy falan buluruz diye çankları açtım. Ondan sonra kapatırım ben. Yunus. Yunus. Gel. Uçur beni, uçur. Yunus gitti.
A few moments later.
Aha. Bilgisayar artık rahatlayabilirsin. Haydi bakalım. Aha. Bilgisayar artık rahatlayabilirsin. Haydi bakalım. Yo. Dur bir dakika, çöp. Ben buna gitmeyi unuttum değil mi? Oh, çok iyi. Blacksmith çok iyi. Oo, çok iyi. Gereksiz şeyler atayım.
Köy bu kadardı sanırım. O zaman sandık alayım. Hatta Blacksmith'e konayım direkt. Tamam, ben bu Blacksmith'e kondum. Konum alayım. Eksi iki bin üçe eksi bin dokuz yüz elli üç. Tamam. Optifine yüklüydü değil mi bende? Sanırsam.
Şimdik. Kalkan hazır. Hazır. Yani şunu F'ye almam lazım. Creeper mı? Oh man. Aa, savaş çıkartacağım. Yeter kadar zaman kazandım. Koş. Koş aman tanrım. Bunlar ne? Elmas yok mu elmas? Yemek ye. Bu kadar erken olmaz. Bu kadar erken ölmem. Et yok. Et yok. Hiç mi elmas olmaz? E?
Kaçlı çıkacak, kaçlı çıkacak. Hadi bakalım. Bir. Üç lazım bana. Üç. Ehe. Zengin olduk. Bu bana yeter de artar. Oo, kaçlı buldum, kaçlı? Sekizli. Fena. Elmas kazma ve elmas kılıcım var artık. Balta da şurada dursun. Taş koyayım. Zombi çok yaratık bol. Elmas kılıcım var. Fark etmez bana yaratık. Beni yenerim. Zombi çok kalkan çektim ama. Elmas kılıcım. Zombi çok yaratık. Tamam yeter. Ya keşke et olsaymış ya, canım hızlı dolması lazım. Ölmeyeyim de. Bak elmas falan da bulduk. Olmaz böyle. Ha. Beni gebertiyordun. Hmm. Elmas, elmas, elmas. Yok. Sanırsam. Daha fazla elmas. Enderman'miş o. Aşağı gitti.
Elmas, elmas. Elmas, elmas. Elmas. Ya. Geliyor. Geliyor. Gelme. Gelme. Bye.